Telo
Hocam biraz.
Yemeyebilirim ama direnirim.
Hocam lütfen.
S K Xenoblade.
Oğlum şunu biz izlettin ya Ski. Ulan. Dershane hocam arkadaşlar bilek güre- güreşinde yendiğim anı seyrettiniz az önce. <laughs> Anne diyor. Hoca var ya arkadaşlar, o bilek güreşi olayını anlatayım size. Başta böyle bana, beni bayağı gözüne kestirmiş diyor işte yenerim bak. Hani kadın öyle yapılı da birisi ulan. Şimdi benim güçlü olduğum anlardan biri de değil. Bayağı sporu bırakmışım. Y K S dönemi sınav mınav çalışıyorum. O sıra hoca bana meydan okuyor. Sınıfta kızlar var, bir sürü arkadaş var. Ben hani bir ufaktan da tırsıyorum. Yenilsem şimdi kadına yenilmiş olacağım. Ne yaparım lan falan ayağına şey yapıyoruz. Bir de arkadaşım biri video çekti. O izlediğiniz videoyu benim arkadaş çekti bana. Bana değil daha doğrusu rezil olurum diye, anı diye saklarız diye çekti onu aslında. Benim yenilmemi bekliyordu o da. Çünkü hoca öyle meydan okuyor ki bana. Yeneceğim falan filan bak ona göre diyor. Bu arada yenilmeyelim lan. Ananı avradını. Bu hikayeyi keşke maçtan sonra anlatsaydım. <laughs> Dur. Şu maça bir fokuslayalım bir saniye. Bayağı var hala. Basayım zevkine. O da gitti.
Hocam lütfen.
S K Xenoblade.
Sükey neler yapıyorsun? <laughs> Hocam bir ee... Ananı satayım altı yüz beş lira olmuş. <laughs> O zaman maçı yenmişken abi fokuslanmışız. Vallahi eyvallah Skey, çok teşekkür ettim.
Spots teşekkürler.
Oğlum iki yüz yirmi lira ne lan?
on dört, Spots celebrates on dört months of membership.
Olayı anlatayım. Arkadaşlar işte benim yenileceğimi düşünüp arkadaşım video kayıt alıyor benim.
Abi dünkü seste senin yas ortalaması X'a oldu on dört ay.
Anı olarak saklayacak. Hoca da diyor ki bak seni yenerim bak şöyle böyle diyor. Abi ben de korktum, hani karşımdaki bir kadın olduğunu unuttum. Artık onu gerçekten bir rakip olarak görüyorum. Abi böyle kadını zaten bileği tuttum. Son gücümle bir bastım. Ana bir baktım yıkıldı kadın gitti. Yani fos çıktı. O kadar anlattı anlattı yenerim şöyle yaparım böyle yaparım. Ben de gaza geldim. Lan yenilmeyeyim dedim. Son gücümle bir bastırdım. Kadın en son yuvarlanarak kapıya doğru gidiyordu. Zaten o da o anlarda videoya şey oldu. Skey sağ olsun bize o anları tekrar yaşattırdı yani. <laughs>